Haberin olsundan mutlu akşamlar arkadaşlar. Önce her zamanki gibi takvim yaprağımız geliyor. Arkasından sizler için hazırladığımız haberlerimizle bültenimize başlarız. Bugün otuz Ocak iki bin on üç Çarşamba. Takvim yaprağımıza baktığımızda bin dokuz yüz altmış yedi yılında bugün ilk resmi televizyon yayınının Ankara'dan yapıldığını görüyoruz. Ayrıca e, Erbain Fırtınası olarak da bilinen Zemheri Fırtınası'nın son günlerindeyiz. Bültenimize eğlenceli bir kısa filmle başlıyoruz. İnternette izlenme rekorları kıran kısa filmimizde bakalım neler neler oluyor.